Roma Cumhuriyeti'nin bir generali ve devlet adamı olan Pompey, Roma Cumhuriyeti'nin genişlemesinde çok önemli bir rol oynadı. Jül Sezar'a karşı gerçekleşen yenilgisi yavaş yavaş Cumhuriyet'in çöküşüne yol açtı. Büyük Pompey olarak da bilinen Gnaeus Pompeius Magnus, geç Roma Cumhuriyeti'nin en parlak komutanlarından ve siyasi figürlerinden biriydi. Siyaset sahnesine çok genç yaşta girerek Cumhuriyeti içine alan kanlı iç savaşta önemli bir rol oynadı. Uzun kariyeri boyunca Büyük Pompeius, savaş alanında olağanüstü askeri yetenekler sergiledi. Roma'nın İspanya üzerindeki kontrolünü yeniden sağladı ve Spartaküs köle isyanını bastırdı. Pompey'in yaptığı en önemli hareket, Akdeniz'deki korsanlığı ortadan kaldırarak Roma'nın iç deniz üzerindeki tartışmasız hakimiyetini sağladı. Lejyonları Roma'nın doğuya uzanmasını sağlayarak Küçük Asya, Suriye ve Filistin'i ele geçirdi. Düşman senatoyu atlatmak için Pompey, Sezar ve Crassus adlı diğer iki soyluya katıldı ve üçünün de yararına olacak şekilde tasarlanmış bir siyasi ittifak olan birinci üçlü yönetimi kurdu. Ancak bu ittifakın kaderi de kalıcı değildi. Crassus'un Partya'daki ani ölümünün ardından Pompey ve Sezar, Pompey'in yenilgisi ve ölümüyle sonuçlanan kanlı bir iç savaşa girdiler. Roma'nın genişlemesinin hikayesi, yetenekleri ve becerilerinin bir kombinasyonu yoluyla Roma'yı antik dünyanın süper gücü haline getirmeye yardım eden büyük adamların hikayesidir. Gnaeus Pompeius Magnus da böyle bir adamdı. Milattan önce 106 civarında İtalya'nın Adriyatik kıyısındaki bir bölge olan Picenum'da doğan Pompeius, zengin ve nüfuzlu Pompey Strabon'un oğluydu. Strabon başarılı bir komutan ve devlet adamı olmasına ve milattan önce 89 tarihinde konsül olarak hizmet etmesine rağmen kendisi ve ailesi yerleşik Roma aristokrasisinin bir parçası değildi. Ayrıca Roma şehrinin dışında doğdukları için gerçek Romalılar olarak kabul edilmediler. Ama bunun onu durdurmasına izin vermedi. Hiçbir şeyin onu durdurmasına izin verecek türden biri değildi.
Pompey'in parlak askeri kariyeri Asculum Savaşı'nda konsül olan babasının yanında savaştığı genç yaşta başladı. Ancak erken başarısı bir skandalın gölgesinde kaldı. Politik ve askeri başarılarına rağmen Pompey'in babası popüler bir adam değildi. Kariyeri boyunca açgözlülük, siyasi ikiyüzlülük ve askeri vahşet konusunda ün kazandı. Strabo'nun ölümünün ardından Asculum'dan savaş ganimetini alan kişinin babası olduğu iddia edilmesine rağmen Pompey'in kendisi yargılandı. Ancak Pompeius sadece beraat etmekle kalmadı, yargıçlardan birinin kızıyla da evlendi. Pompeius hala yargılanırken Cumhuriyet diğer iki güçlü adam olan Marius ve Sulla arasındaki bir mücadelede parçalandı. Pompeius babasının lejyonlarının yalnızca zenginliğini değil, sadakatini de miras aldı. Henüz 23 yaşında olan Pompeius, Sulla'nın yanında iç savaşa katıldı. Askeri dehasını burada ortaya çıkaracaktı. Sulla Roma'yı aldıktan sonra genç generali üvey kızıyla evlendirdi. Sulla ayrıca Pompeius'u Marius'un Sicilya ve Sardunya adalarındaki destekçilerinin kalıntılarını yatıştırmakla görevlendirdi. Pompey'in askeri kariyerindeki bir sonraki dönüm noktası Marius'un takipçilerinin büyük bir ordu topladığı ve Numidya kralı Hiarbas'ın desteğini aldığı Afrika seferiydi. Pompeius sadece düşmanları yenmekle kalmadı, aynı zamanda Numidya'yı işgal etti ve tahta bir Roma müttefiki oturttu. Roma'ya döndüğünde bir zafer seremonisi talep etti. Pompey'in resmi bir zafere uygun olmadığını söyleyen Sulla ilk başta bu kutlamayı reddetti. Ancak hem askerler hem de halk arasında çıkan kargaşanın ardından Sulla bu kutlamaya izin verdi. Görkemli kutlamaya ek olarak 25 yaşındaki generale büyük anlamına gelen Magnus takma adı verildi. Pompey'in çocukluk kahramanı Büyük İskender'di ve genç general idolünün izinden gitmeye kararlıydı. Zamanın gösterdiği gibi Pompey gerçekten de kendini kanıtlamak için birçok fırsata sahipti. Sulla'nın M.Ö. 78 yılındaki ölümü Cumhuriyeti düşmanlarına açık hale getirdi. İtalya'daki kısa süreli isyanı bastıran Pompeius, Marius'un son takipçilerinin asi General Quintus Sertorius'un altında toplandığı İspanya'ya gitti.
Milattan önce 76 yılında İspanya'ya gelen Pompeius, inatçı ve kurnaz bir rakiple yüzleşmek zorunda kaldı. Sertorius araziye aşinaydı ve olağan Roma taktiklerini iyi biliyordu. Savaşta ordusunun üçte birini kaybederek ilk yenilgisini İspanya'da aldı. Sonraki 5 yıl boyunca acımasız savaş devam etti. Sayıca az olan Sertorius'un birlikleri ve yerel müttefikleri gerilla savaşı yürüttüler. Pompeius bir başka savaşı kaybetmekten korkan isyancıların kalelerini birer birer yok etme stratejisine başvurdu. Sonunda çatışmanın sonucuna savaşta değil, ihanette karar verildi. İsyancı komplocular Sertorius'u öldürdükten sonra düşman saflarındaki kaostan yararlanmayı başardı ve başarılı bir saldırı başlatarak savaşı sona erdirdi. Sertorian Savaşı'nda kazanılan zor zafer, Pompey'in Roma'daki etkisini güçlendirdi ve halk desteğini artırdı. Ancak sonraki zaferleri genç generali zirveye fırlatacak ve tarihteki yerini güvence altına alacaktı. Büyük Pompey İspanya'da savaşırken İtalya tehlikeli bir düşman tarafından tehdit edildi. Milattan önce 73 yılında Trakyalı bir köle olan Spartaküs bir isyan başlattı. Ardından Spartaküs ve büyüyen ordusu birkaç defa Roma ordularını yendi. Milattan önce 71 yılında Marcus Licinius Crassus liderliğindeki lejyonlar Spartaküs'ün güçlerini yendi. Crassus yerine isyanı bastırma onuru İspanya'dan yeni dönen ve dağınık köle gruplarını yakalayan ve ortadan kaldıran Pompey'e düştü. Pompey ve Crassus artık Roma'nın iki ana siyasi figürüydü. Her iki soylu da ordularını dağıtmayı reddetti ve konsüllüğü talep ettiler. Senato'nun kabul etmekten başka seçeneği yoktu. Crassus'la birlikte Pompeius M.Ö. 70 yılında konsül seçildi. Pompey bunlar yaşanırken tam 35 yaşındaydı. Pompey bir eyaletin kontrolünü üstlenmedi. Bunun yerine Roma'nın tahıl arzını tehdit eden sorunla başa çıkmak için yeni gücünü kullandı. Bu güç Akdeniz'de korsanlıktı. Milattan önce 2. yüzyılın ikinci yarısında korsanlık bir kez daha Akdeniz denizciliği için önemli bir tehdit haline gelmişti. Korsanlar tahıl gemilerini hedef aldılar. Bu korsanlar yakalandı ve köleleştirildi. Önemli veya zengin yolcular fidye için rehin alınıyordu.
Genç Jül Sezar bile korsanlara yakalanmıştı. Ancak serbest bırakıldıktan sonra korsanları yakalayıp çarmıha gerdi. İlk başta Roma, tarım ve madencilik endüstrisi için hayati önem taşıyan bol miktarda ucuz köle kaynağı sağladığı için korsanlığa hoşgörü gösterdi. Ancak korsanlar Roma'nın tahıl arzını tehdit etmeye, tahıl fiyatlarını yükseltmeye ve gıda kıtlığına neden olmaya başlayınca bir şeyler yapılması gerekiyordu. Tehdidi kesin olarak sona erdirmek Pompeius'a düştü. Milattan önce 67 yılındaki yasa Pompey'e korsanlıkla mücadele için eşi görülmemiş bir yetki ve fon verdi. 500'den fazla savaş gemisinden oluşan devasa filosu Girit ve Anadolu'nun güney kıyılarından korsanların Kilikya kalesine kadar korsanların inlerine saldırarak tüm Doğu Akdeniz'i kapladı. Pompeius birkaç ay içinde sadece korsanlığı ortadan kaldırmakla kalmadı, aynı zamanda Roma ekonomisini de canlandırdı. Eski korsanlar iç bölgelere yerleştirildi ve çiftçi olarak çalıştırıldı. Böylece korsanlığın çekiciliği azaldı. Pompeius korsanlıkla mücadele ederken Roma, Pontus Kralı 6. Mitridates'e karşı uzun bir savaşa karışmıştı. Mitridates, Küçük Asya'nın tamamını kontrol eden ve Ermenistan Krallığı'nda güçlü bir müttefiki olan güçlü bir hükümdardı. Görünürde sonu olmayan M.Ö. 66 yılındaki müttefikleri Büyük Pompeius'un doğudaki tüm Roma kuvvetlerinin başkomutanı olmasına izin veren yeni bir yasa önerdi. Pompey sefere büyük bir şevkle katıldı. Kısa süre sonra Mitridates'i Küçük Asya'dan kovarak kuzeye, Kırım'a kaçmaya zorladı. Daha sonra Ermenistan'a yerleşti. Kaynaklar Romalıların zorla davet edilip edilmediği veya saldırıya uğradığı konusunda farklılık gösterir. Ancak sonunda Roma'nın Ermeni tahtında bir müttefiki vardı. Kafkas kabilelerini yendikten sonra Pompeius Kırım'a taşındı. Direnmenin boşuna olacağının farkında olan Mitridates, M.Ö. 63 yılında kendi canına kıydı ve böylece savaşı sona erdirdi. Pompeius yeni eyaletlerin istikrarını sağlamak için Suriye'yi işgal ederek bir zamanlar görkemli olan Selevkos İmparatorluğu'na son verdi. Ayrıca Yahudiye Krallığı'nın kuzey kısmını da ilhak etti.
Pompey'in 4 yıllık seferi Roma egemenliğini Doğu'nun çoğuna genişletti. Yeni edinilen eyaletler Roma Cumhuriyeti'ne prestij ve zenginlik getirirken, Kırım'dan Mezopotamya'ya uzanan bağımlı devletler zinciri güçlü Part İmparatorluğu'na karşı bir tampon bölge oluşturdu. Doğudan çekilen muazzam zenginlik kısmen orduya yeniden dağıtıldı ve bu da onların sadakatini daha da güvence altına aldı. Pompeius özerkliklerini geri vererek Helen şehirlerinin iyi niyetini de kazandı. Milattan önce 61 yılında Roma'ya döndüğünde Pompeius 3. zafer kutlamasını yaşadı. Roma'nın gördüğü en büyük, en cömert ve en uzun zafer kutlamasıydı. Romalılar Pompei'yi tüm dünyayı fethetmiş gibi görüyorlardı ve bu düşünce yanlış da değildi. Doğu'nun fatihi, İspanya'nın galibi, köle isyanını bitiren ve korsanlığın kökünü kazıyan Pompeius gerçekten de büyüktü. Pompeius Roma'daki en popüler adamdı. Başarılı generale senato dışında herkes hayrandı. Onun gücü ve popülaritesi konusunda temkinli olan senato, gazilerine toprak bağışı teklifini reddetti ve Pompeius'un doğu şehirlerine verdiği özerkliği onaylamayı reddetti. Asla pes etmeyen biri yardım için başka bir başarılı general ve devlet adamı olan Jül Sezar'a döndü. Pompeius'tan farklı olarak Sezar, Pompeius'un görmezden geldiği geleneğe saygı duyarak Roma siyasetinin saflarında yavaş ama istikrarlı bir şekilde yükseldi. Sezar ayrıca Roma'nın en güçlü ailelerinden birine aitti ve başarılı bir politikacı ve diplomattı. Sezar, M.Ö. 60 yılında İspanya'dan döndüğünde iki asil çabucak bir ilişki kurdu. Crassus'la birlikte kaynaklarını bir araya getirme konusunda anlaştılar. Pompey'in askeri gücü, Sezar'ın siyasi bağlantıları ve Roma'nın en zengin adamı Crassus'un nakit parası vardı. Siyasi ittifakı mühürlemek için Pompey, Sezar'ın kızı Julia ile evlendi. Birinci üçlü yönetim bugün bilindiği gibi üyelerinin senatoyu geçerek Cumhuriyeti birlikte yönetmesine izin veren karşılıklı bir düzenlemeydi. Milattan önce 59 yılında Sezar konsül olarak atandı ve Pompey'in doğudaki gazilerine verdiği sözleri yerine getirmesine izin verdi. Galya'ya giden Sezar'ın aksine Pompey askeri işlerden çekildi ve başkentte kaldı. Bu süre zarfında Pompey, Roma'nın tahıl tedariğini yeniden düzenleyerek Sicilya, Mısır ve Kuzey Afrika'dan gelen tahılın deniz yoluyla Roma'ya ihraç edildiği bir sistemin temelini attı.
Milattan önce 55 yılında Pompeius, Crassus'la birlikte bir kez daha konsül olarak görev yaptı. Ancak sonraki 2 yıl üçlü yönetim içinde yükselen gerilimlere tanık oldu. Julian'ın milattan önce 54 yılındaki ölümü Pompeius'un Sezar'la siyasi ittifakını sona erdirdi. Bir yıl sonra Pompeius'u geçmeye çalışan Crassus Partya'da öldürüldü. Crassus'un ortadan kaldırılması kalan iki triumviri bir çarpışma rotasına soktu. Sezar'ın Galya'daki başarıları Senato'yu alarma geçirdi. Bir kez daha lejyonları tarafından desteklenen güçlü ve popüler bir askeri adam Cumhuriyeti tehdit etti. Cumhuriyetin kahramanı artık Senato'nun bir zamanlar hor gördüğü tüm gelenekleri bozan bir adamdı. Belki de Pompeius günü kazanmak için zenginliğine ve askeri deneyimine güvenmişti. Ancak Sezar M.Ö. 49 yılında Rubicon'u ünlü bir şekilde geçtikten sonra bir zamanların güçlü generali eski müttefikini yenemedi. Pompey, Cumhuriyetçi ordusunu sıfırdan inşa etmek zorunda kalırken Sezar'ın savaşta güçlenmiş lejyonları vardı. Belirleyici bir savaştan kaçınarak geçen bir yılın ardından M.Ö. 48 yılında Pompeius rakibiyle çatışmaya girmeye hazır hissetti. İlk başta Sezar'ın lejyonlarını Dyrrachium yakınlarında bozguna uğratarak başarılı oldu. Bu Pompeius'un son zaferi olacaktı. Pharsalus'ta Pompeius'un lejyonları Sezar'ın daha küçük ordusu tarafından kesin bir şekilde yenilgiye uğratıldı. Yenilen Pompeius eski müttefiği olan Kral 13. Ptolemy'nin kendisine yardım edeceğini umarak İskenderiye'ye kaçtı. Ancak burada ihanete uğradı. Pompeius İskenderiye'de karaya çıkarken öldürüldü ve başı kesildi. Ptolemy muhtemelen Sezar'ın gözüne girmeyi umuyordu. Pompeius'un geride bıraktığı mirası karmaşıktır. Askeri başarılar ve diplomasi sayesinde Pompeius, Roma Cumhuriyeti'ni zirvesine taşıdı. Doğuda Roma'nın erişimini Mezopotamya'ya kadar genişletti. Batı'da İspanya ve Afrika üzerindeki Roma kontrolünü sağlamlaştırdı. Akdeniz korsanlığını ortadan kaldırması, birleşik bir iç deniz yaratarak Roma devletinin ticaretini ve ekonomisini canlandırdı. Son olarak Pompeius'un kurulmasına yardım ettiği vasal devletler yüzyıllarca Roma'ya sadık kalacak, Partya ve daha sonra Sasani İmparatorluğu'yla yüzleşmede önemli bir rol oynayacaktı.
Bunlarla birlikte başarıları doğrudan ve dolaylı olarak önemli bir rol oynadığı siyasi rüzgar tarafından gölgelendi. Hırslı bir başlangıç yapan Pompeius, yerleşik protokoller ve geleneklerin dışında hareket etti. Senatoyu pas geçerek lejyonların sadakatini Cumhuriyet yerine kendisine bağladı. Önce Akdeniz'de ve daha sonra Doğu'da verdiği geniş kapsamlı komutlar Cumhuriyet sistemini daha da zayıflattı ve Pompeius Roma'daki en güçlü adam haline geldi. Pompeius'un hızlı yükselişi, halk arasındaki popülaritesi ve lejyonların ona olan bağlılığı gücünü kısıtlamaya çalışan Senato'yu alarma geçirdi. Senato'ya karşı cevapsa Senato'yu etkisiz hale getiren ve Cumhuriyeti Pompeius, Sezar ve Crassus'un kontrolüne bırakan üçlü yönetimdi. Bu nedenle iki hırslı asker olan Sezar ve Pompeius arasındaki iç savaşın Roma Cumhuriyeti'nin sonunu işaret etmesi şaşırtıcı değildir. Sezar'ın öldürülmesinin ardından gelen iç savaş eski düzeni yıkacak ve Roma İmparatorluğunu başlatacaktı. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.